Merhaba, bir tırnak videosuyla daha karşınızdayım. Tırnaklarımın normal ojelerini çıkardım ve tırnaklarımı kısalttım. Şimdi tekrar kırmızı sürmek istediğim için kırmızı sticker yapıştırıyorum. Ee, bunlar e, U V'de kendinden kuruyan sticker değil. Bunlar normal, basit, üzerinde hiçbir işlem olmayan sticker. Ben onları U V sticker'a dönüştürüyorum. Bu konuda tekrar bilgi vermek istedim. U V sticker olduğunu zannedenler olabilir. Çünkü görüntüsü o şekilde görünüyor. Fakat öyle değil. Basit stickerlar. Üstündeki etiketi de aldım. Önce baş tırnaklarımı yapıyorum. Baş tırnaklarımı yaptıktan sonra diğer tırnakları yapmak çok kolay oluyor. Baş tırnaklarım için de bu ikisi uyumlu oluyor. Daha önce denemiştim. Bu jelimi de daha önce bir ters dönmüş. O yüzden çok aktı. Ee, çok dikkat edin. Jel ters döndüğünde akışkan bir malzeme olduğu için ne yazık ki düzelse bile bayağı bir kayıp oluyor içerisinde. Şimdi şu ikisini kullanacağım. İsterseniz baş tırnaklarımı hızlı bir şekilde yapmayayım. Tekrar işlemi görün. Ee, şu düz kısmı buraya gelmez. Mutlaka kavis olması gerekiyor. Diğer taraftan çıkarıyorum ve kavisli kısmı tırnağımın dibine yerleştirerek şöyle döndürüyorum. Her türlü normal ojeden çok daha uzun süre giden ve kalıcı bir işlem. O yüzden tercih edebilirsiniz U V cihazınız varsa. Çünkü U V ile kalıcı hale getirildiğinde bakın ne kadar kolay koptu ve oje halinde tırnağımda nasıl durduğuna bakın. Ee, böyle bir aparatınız varsa bastırın, yoksa parmağınızla bastırın. Şimdi bunun üzerine direkt jel uygulayabilirsiniz veya bir base kat sonra jel uygulayabilirsiniz. Ben bu defa direkt jel uygulayacağım.
O zaman çünkü tırnağın uzamasına ve daha kalıcı olmasına sebep oluyor. Jel güçlendirme işlemine de benziyor. En alt katına da unutmadan tekrar söyleyeyim. Bunu sürdüm. Tırnak uzatan cilamı, normal cilamı sürdüm. Dolayısıyla çıkarımı da normal asetonla ve şöyle bir tahta çubukla oluyor. Şimdi bakın jelim fırçada oturdu. Şimdi tırnağımıza oturtalım. Çok yanlara gitmiyorum. Şuraya minik bir akma yaptı, gördüm, aldım. Şurada da var, görüp aldım. Şimdi jelin yanları için şöyle bir ince fırçayla geçmek gerekiyor. Bu arada ince fırçanın ucunu tabii ki açtıracağız. Sanırım olmuş ama ihtiyacım kalmayacak ona. Ee, bir miktar daha, minicik daha alıyorum. Jelin oturup oturmadığına iyice emin olduktan sonra tırnaklarımı kurutacağım. Bu kendinden hmm, jelli hazır tırnaklarda bu işlemleri yapmıyorsunuz. Onlar zamandan kazandırıyor fakat tabii ki fiyatları daha yüksek. Onlar için de on dört gün dayanıklı diyorlar. Benim bu yaptığım işlem on altı güne kadar dayandı. Ben denedim. Ben bu işleme vakit ayırabildiğim için kendim bu şekilde yapıyorum. Ayıramam diyorsanız ve bütçe ayırabiliyorsanız kendinden hazır jel tırnakları da kullanabilirsiniz. Evet, bu tırnağım oldu. Onun için diğerini de yapabilirim. Şimdi diğerini çıkarıp yapıştıracağım ve hazırlayacağım. Bakın diğerinde mavi süslemeler var. Kendinden böyle süslüleri tercih edebilirsiniz. Ya da düz alıp kendiniz böyle minik taşlarla ve minik süslerle süsleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Jelin üstüne her türlü taş tutar, süsleyebilirsiniz.
Şimdi çok dikkat ediyorum bunu keserken. Çünkü öbür baş tırnağımda jel var. Bu işlemleri hep dikkatlice yapıyoruz. Dikkatlice yaparsak hiçbir sıkıntı yaşamayız. Önce baş tırnaklarımızı yapıp kurutacağız ki diğer tırnaklarımızı rahatlıkla yapabilelim. Ne yapıyorduk? Aşağı aşağı törpülüyoruz. Sol elimizi kullanmak zor olduğu için ben yine sağı kullanarak sol elimi sabit tutuyorum. Sağı kullanarak törpüleme işlemini yapıyorum. Ve çıkardım. Çıktı. Sadece yapıştığı için çıkmıyor. Tamam, işte oldu. Gördüğünüz gibi normal ojeden çok daha güzel olacak. Şimdi ben tekrar diğer jelimi de sürüp tutturacağım. Ve iki baş tırnağımı birden kurutacağım. Bunu da zamandan tasarruf için yapıyorum. Ve dediğim gibi baş tırnaklarımı önceden kuruttuğumda daha sonraki işlemlerim çok rahat oluyor. Yoksa hepsini bir anda yapmaya kalkarsanız jeller birbirine karışır, dağılır, sıkıntı olur. Önce baş tırnaklar. Kesinlikle tırnakların sertleşmesine, uzamasına yardımcı olan bir işlem. on dört günün sonunda da epey bir uzamış oluyor tırnaklarımız. İlerleyen videolarda belki daha hızlı çekim yaparım konuşmadan. E, Fakat bilgilendirmek amacıyla bu videoyu yavaş çekmek istedim. Çünkü en son yavaş çektiğim videonun üstünden bayağı zaman geçmiş. Görmek isteyenler için. Fırçanızda kıl varsa mutlaka temizleyin. Tırnak yüzeyinizde herhangi bir şey kalmasın. Bazı yerlerin eksik olduğunu düşünürseniz fırçanızı jele tekrar batırıp orayı tekrar geçmeniz gerekiyor. Çünkü düzenli bir dağılım istiyoruz jelde. Bu işlemi sticker üstüne uyguladığım için direkt jelle geçiyorum. Base kata gerek yok. Ama dilerseniz ilk kat daha tutucu olur derseniz base katı da tercih edebilirsiniz. Evinizde yoksa direkt şeffaf jelle başlayabilirsiniz.
Şimdi fırçamı bıraktım ve tırnaklarımın yüzeyine bakıyorum, düzgün. Yani sağ tırnağım düzgün, solda biraz sağı yaparken jelde kayma olmuş. O jeli doğru yerine oturtuyorum. Yoksa tırnağınızın şekli farklı görünür. Benim tırnaklarımda hiç bombe yok orijinalinde. Çok düzler. O yüzden yeniden bir bombe yaratmış olduğum için bu konulara dikkat etmem gerekiyor. O bombe de aslında tırnağınızın dayanıklı olmasını sağlıyor. Şimdi ben yüz yirmi saniye kurutacağım. Çünkü jeller çabuk kurumuyor. Bazı yorumlarda da görüyorum jel aldım kurumadı. yüz yirmi saniye kurutup sonra da üzerine top coat sürüp tekrar bir yüz yirmi saniye ile güzelce sabitlemeniz gerekiyor. Şimdi iki baş parmağım da kurudu. Bakın bu şekilde görünüyor. Çok muntazam oje sürülmüş ve süsleme yapılmış iki tırnak şeklinde görülüyor. Mutlaka top coat'un üzerine atıp kurutmamız gerekiyor ki işlem düzgün bir şekilde sonlansın. Bu arada kullanmadığımızda jelimizin kapağını içine toz kaçmaması için mutlaka kapatıyoruz. Top coat'umuz da böyle. Hemen sürelim. Şimdi bu aşamada üzerine bir şey yapıştırabilirsiniz. Diyelim ki bir minik taş olabilir. Onu da şöyle yapıştırmak için bir cımbız aldım. Ve hemen bakıyorum, maviye gidebilecek eflatun rengim var. Taşı yerinden kurtardıktan sonra muntazam bir şekilde tutuyorum ve yapıştırıyorum diyecektim ama çok zor oldu. Taş inatla yapışmıyor. Parmağımla deneyeceğim artık. Evet, tamam. Oldu. Ve bu taşı tutturmak için etrafına bir miktar daha jel atacağım. Bunun sebebi taşın kıpırdamamasını sağlamak. Çok minik yapmanız yeterli bu işlemi. Yani şu kadarcık, bakın. Etrafına jeli yerleştirip bırakacağım.
Gördüğünüz gibi jeli adeta yapıştırıcı olarak burada kullandım ve bir altmış saniye kurutup geliyorum. Sırada her iki tırnağıma top coat'u sürmek var. Top coat'u ne kalın ne de ince olarak kesinlikle kenarlara taşmadan taşırırsanız cildinizi acıtır kururken. Kenarlara taşmadan ve taşımızın üzerine tırnağımızın ucuna güzelce gelecek şekilde yedirdik. Aynı işlemi sol baş tırnağıma da hemen yapıp ne kadar kurutuyorum? En az doksan saniye kurutacağım. Ben garantiye almak için yüz yirmi saniye tutuyorum. Evet, gayet muntazam oldu. Kurutup geleyim. Kurumuş hali bu şekilde, bakın tamamen kurudu. Herhangi bir sorun yok. Şimdi bu tırnaklarımı hızlıca yapıp geleceğim. İlk işlemimiz hızlıca tırnak uzatan, tırnak koruyucu cilamızı sürmek. En alta mutlaka sürüyorum. Tırnak yüzeyini koruyan bir cila bu. Ve tırnağın sert bir şekilde uzamasını sağlayan bir cila. Bütün tırnaklarıma sürdüm. Kurumaya yakın stickerlarımı yapıştıracağım. Bu tırnağım sadeydi. Üzerine yerleştirdikten sonra ilk işim kesmek oluyor. Tırnağıma uygun bir şekilde. Bu arada aldığınız hazır jel tırnakları da mutlaka kesin. Çünkü kuruduktan sonra gerçekten kesilmeye müsait olmuyorlar. Çok sert oluyorlar. Kesmeniz çok zorlaşır. E, tırnağınıza uygun bir şekilde kesin. Çünkü zaten tırnağınızla birlikte uzayacak. Ve tırnağınız uzadığında bir sonraki yapıştırdığınız zaten uzun olmuş olacak. O yüzden önce kesin, ondan sonra kurutma işlemini yapın. Sonradan kesip kurutmak çok zor olacak. Bu yaptığım işlem, tekrar söylüyorum, farklı. Normal, basit çocuk sticker'ı gibi düşünebilirsiniz bunları aslında. Ama üzerine jel uyguladığınızda jel tırnak oluyorlar hakikaten.
Evet, şimdi bu da bitti. Böyle iyice yanlarından geçiyorum. Güzelce bakın, tırnağıma güzelce şöyle ışıkla göstereyim. Güzelce oturdu. Prizm düzeltiyorum, çok affedersiniz. Tamam. Şimdi hepsini bu şekilde yerleştirdikten sonra tekrar size göstereceğim. Tırnakları yerleştirdiğimde böyle görünüyor. Ee, bunu yerleştirirken bozulma yaşadım ama, e, diğer küçük tırnağı ikiye böldüm, nasılsa tırnaklarım kısa yetecektir diye ve o şekilde kullanacağım. Şimdi jelleri sürüyorum. Jelleri sürdüm. Kurutup geliyorum. Sadece dört parmağım birden yüz yirmi saniye.
Denemek isterseniz güzel ve pratik bir yöntem.
Ve bu şekilde görünüyor.